Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar PUBG New State ile alakalı son dakika haberlerimizi bugün sizinle paylaşacağım. Gençler geliyor, gelmekte olan, onu da şimdiden söyleyeyim. Şimdi ondan önce hemen birkaç soru var. Onları bir cevaplayalım. Ondan sonra size son bilgileri vereceğim. Hakan soru: Apex Legends Türkiye'ye çıktı. Sence PUBG Mobile'e rakip olur mu? Zannetmiyorum. Çünkü ya tamam, ikisi de hayatta kalma oyunu ama böyle tarzları farklı yani. Çok zannetmiyorum. Şehriyar abi merhaba. Bir sorum olacak. PUBG New State'te araba belli oldu ama Erangel'la alakalı hiçbir şey yok. Sadece fragmanda gösterirken kişi oyun içi görüntüsü haberi yok. İlk çıkışta olacak mı Erangel, haberin var mı? Erangel ilk çıkışta olmaz. Onu söyleyeyim. Troy olacak ama Erangel eklenecek arkadaşlar. Yani Troy haritasıyla oyun açılışını yapacak. K. Surkan abi soru: PUBG Çin ana menüyü İngilizce yapabilir miyiz? Bulamadım da ben demiş. PUBG Mobile'in Çin versiyonunda İngilizce yapamazsın. Zaten o sadece Çin'e üretilmiş bir oyun. Ondan dolayı tek dil çalışıyor <laughs> arkadaşlar adamlar. Hiç öyle ne bileyim İngilizce veyahut da başka bir dil yok gençler. Şimdi gelelim pubg New State. Arkadaşlar pubg New State bize mail atmaya başladı. Krafton daha doğrusu. Önemli bilgiler önümüzdeki günlerde bize verecekler yine tabi. Ayrıyeten yine bir artık kutu falan gelecek herhalde. Adres bilgilerimiz de alındı. Şimdi arkadaşlar gelelim hemen şöyle olaylarımıza. Şöyle öldürme mesajları var sol tarafta çıkan arkadaşlar. İşte birincisi yumrukla, molotofla, o attığı şey büyük ihtimal farklı bir şey. Ne atıyorsa artık, bomba mı atıyor, farklı bir şey mi atıyor? Suda boğulduğunuzda, işte düştüğünüzde, araba yandığında falan böyle sol tarafta göreceğiniz arkadaşlar küçük resimler şu bunlar. İşte araba çarptığında bağlantı kopma herhalde, ortadaki binaya şey mi düşüyor acaba? Bina patlama şeyi var ama red zone olabilir. Yüksekten düşme, tramvaydan düşme, yine red zone var aşağıda ve International TV'nin altındaki eli görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Zombi eli. <laughs> Şöyle göstereyim. Birazdan da açıklamayı söyleyeceğim. Burada paylaşımda zombi mod arkadaşlar 31'inde açılıyor diyor. Modon diyor.
Bakalım yani 31'inde veyahut da 31'inden sonraki haftalarda zombi modu direkt PUBG New State'te açık olacak mı? Geldiğinde göreceğiz ama böyle bir paylaşım yapıldı PUBG New State'in farklı bölgelerinde, onu söyleyeyim. Şimdi gelelim açıklama kısmına arkadaşlar. PUBG New State normal şartlarda arkadaşlar bu ayın 14'ünde genel bir duyuru geçecekti böyle. Artık çıkış duyurusu böyle parti şeklinde olabilir veyahut da farklı bir video olabilir. Onda erteleme yapmışlar. Ayın 19'unda arkadaşlar pubg New State genel global bir duyuru yapacak. Onu şimdiden söyleyeyim. Orada da arkadaşlar çıkış tarihi ayın sonu gözüküyor. Söylenene göre orada da söylenen o. Ya bu ay çıkıyor arkadaşlar oyun artık. <laughs> Tarih biraz ön arka işte ortası başı sonu filan derken artık çıkıyor. Ondan sonra ne yapıyoruz abi? PUBG New State'ten yardırmaya başlıyoruz. Evet, PUBG New State ile alakalı bilgiler bunlardı arkadaşlar. McLaren zaten desenini görmüşsünüz, kanalda da videosu vardı. Bundan sonra ne var? Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Abi arkaya bir ton araba var.
Ne oluyor lan? Arkayı biliyorum inenleri, arkaya gideceğim. Oyuna bir şey oldu az önce ya. Ha, onlar burayı lootluyor bak. Arkayı lootluyorlar. Bir dakika. Ben bu tepede bekleyeceğim abi.
Ben de kar 90.
Pardon, şey var mı scope? Geliyor.
Hayır, sakin.
Dur geliyor. Zafer önünde adam var. Dikkat et. Şey Ahmet.
Önümde mi?
Onu öldürmediler. Orada adam vardı. Adam karşıda bak. Alan geliyor. O da gelecek. Baş çaresi yok. Dedim ya adam var bak. Yat yat.
Amen defteri kapandı.
Biri daha geliyor.
Kendine gelsin.
Şaka. Yok.
M4 alayım ben ya.
Hadi be. Alacaktım ben.
Mermi var mı ya?
Yok.
Mermileri sen mi çektin?
Yok yok ya, bende mermi yok.
Oy! Çok güzel vurdu. Şş, mermileri ver lan. <laughs> Ahmet.
Ha vereyim abi dur.
Ben sana UMP mermisi atarım. Sıkıntı yok.
Al abi.
Lan 7.62 değil.
<laughs>
Allah Allah.
Atıyorum abi 556.
Ucundan bir 30 tane.
Abi bana kalmadı o zaman.
Tamam sıkıntı yok ya. Neyse. Görünürde bir M4'ümüz var.
İstersen bir 15 tane bir ateşleyebilirim abi.
Aynen bir ateşleme yapsan böyle çok iyi olacak ya. Bir tane içecek içeyim de canım gidiyor.
Ateşleme al abi.
Ya mermi şey silah boş biliyor musun? Dolu gözüksün.
Verdim abi 49 tane.
Tamam tamam aldım yani işte ben de bir şey demedim lan. Arkadaş.
Ama icazı varsa alayım. Yani bir taramalı.
Bıraktım ben.
Arkaya drop attı. Karşı tarafta bunlar o zaman. Uzun zamandır böyle bir alan vermiyordu ya. Bunlar aşağıda büyük ihtimal. Tarlada.
Abi bu bir aralar sürekli kutular geliyordu.
Ses. Ses. Oy 556'lara bak.
Abi verdiğini alabilirim artık.
Attım ya.
Dur ben şu aşağıdaki evde alacağım. Abi gelin burası kaynıyor.
Geliyorum geliyorum dikkat. Sağına dikkat et yalnız bak sağından gelebilir yani.
Sözcük için.
Şu bir.
Bir işaret ataydın da yardımcı olaydık.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var evde. Kar 98 sıkıyor.
Arkadan bu biri gelmesin ben ona çekiniyorum.
Gelir var ya şimdi.
Onun için diyorum yani. Dikkat etmek lazım.
Yalnız loot'um çok kötü benim. Alttaki ufaktan bize gelecek.
Tamam, alttaki tamamen gelecek. Hiç şey yapmaya gerek yok.
Yalnız aşağı bataklık kısmından da gelebilir, haberiniz olsun.
Tamam işte kesin abi.
Abi bir kişi şuraya kesebilir şuradan.
Tamam.
Hatta ben şu kulübenin oraya gideyim.
Ben giriyorum ya. Bu tek değil ya.
Loot atamıyorum.
Bir kaldı.
Sen mi reload atıyorsun abi?
Aynen.
Aa, Drop'a bakacağım. Daha hızlı gelemez misin?
Çıkalım abi, çıkın. Aha drop geldi. Gaza gidiyormuş bu da.
Gitmem.
Bu aşağıda olabilir yalnız ya. Altta yani.
AVM.
Aa, adamı gördüm. Bir AVM'yi bana versene ya.
Yok yok, AVM yok.
Adam burada altta. Hemen altımda.
Tamam, AVM yok. Groza var. Gördüm. Jomik.
Ay. <laughs>
Adamın ismi Jomik.
İyiymiş. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bye.